Herkese merhaba. Kurban, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Dün yaptığımız antrenman analiz videosunda sesle ilgili bir sorun oldu. Onu e, sonra fark ettik. Bugün e, tekrar çekelim dedik. Bu kez tedbirimizi aldık inşallah. Güzel bir antrenman analiz videosu olur. E, şu anda Trabzonspor Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva tesislerinde antrenman hazırlıklarını sürdürüyor. Isınma bölümü bu. Oyuncular antrenmana adaptasyon sürecinde şu anda maç içerisinde herhangi bir kas sakatlığı olmaması için e, yüksek tempoda ısınma hareketleri yapılıyor. Bu antrenmana e, kamp kadrosu içerisinde bulunan tüm futbolcular katıldı. E, Marek Hamsik, Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür yeni katılmıştı. Ayrıca Ekuban'ın izni sona ermişti. O da bu antrenmana katıldı ve takımla birlikte çalıştı ama ilk bölümünde birazdan e, teknik direktör Abdullah Avcı taktik antrenman bölümüne geçildiğinde Ekuban'ı takımdan ayrı olacak ve e, ayıracak ve koşu yaptıracak. Orayı da zaten sizlere gösteriyor olacağım. Burada takım e, gruplara ayrılmış durumda şu anda. üç e, grup kendi arasında beşe iki çalışması diye yap, bahsettiğimiz hafif bir ısınma hareketi, ısınma temposu içerisinde. E, bu zaten daha önceki antrenman analiz videolarımı izleyenler de bilir. Hemen hemen her teknik adamın antrenman öncesinde yaklaşık on ila on beş dakika arasında uyguladığı bir e, program. Futbolcular kendi arasında eğleniyor, pas çalışması yapıyor ve bazıları da hareketli dakikalar yaşıyor. Bu grup çok eğlenceliydi. Ee, gerçekten on pası geçtiğinde yaşadıkları sevinç, heyecan çok çok güzeldi. Vakeme'deki hırsı görüyorsunuz. Nwakaeme, Berat, e, Abdülkadir Ömür, Yunus Mallı, Ekuban, Bakasetas, Uğurcan. Bu grup o antrenmanın e, keyfini fazlasıyla çıkardı. Hatta gördüğünüz gibi şurada Abdullah Avcı da topu aldı geldi oturdu. Sırf bu grubun antrenmanını izliyor. Gerçekten e, bu bölümün, bu oyuncuların e, bu antrenmandan keyif alarak yaptığını e, söyleyelim. Zaten e, antrenmanı neşelendiren isimlerin çoğu da bu grup içerisinde e, yer alıyor. Ama zaten bu çok e, kısa tempolu bir antrenman. E, sonrasında esas yorucu bölüme geçiyor. Burada biraz sesi açacağım. Sesi açtığımda benim sesimin gideceğinin farkındayım ama Abdullah Hoca'nın neler dediğini sizin de duymanızı istiyorum. Burası çünkü önemli. En azından nasıl bir antrenman programı var, bunları siz de çok net bir şekilde duyacaksınız. Hemen sesi açıyorum.
Başladığımız yerden, yani örnek veriyorum kırmızı takım Başladık. altı veya sekiz pas. Direkt karşıya geçtiğin zaman, attığın zaman topu altı sekiz pastan attığın zaman beyaz takım, örnek veriyorum. Topa sahip olman lazım. Dokunman yetmiyor. Buraya attığın zaman altı sekiz pastan sonra beyaz takım, örnek veriyorum, çabuk geçiyor. Beyaz takım topu burada kaparsa bir iki topu atlıyor, turuncu geçiyor. bir iki. Alır almaz. Şimdi sen top beşe geçiyor. Buraya geçiyor. Bu biraz sekiz on. Buradakilere, yani bu iki kişilere, arkaya geleceklere fırsat veriyor. İki pas sekiz on. Üç joker var, topa sahip olmadı, ona yedi oynanmış. sekiz on pasta. Dinle. Oraya geçince de. sekiz on pasta. Top bir, buraya geçtikten top gider. Hareket halinde değiştirir. Örnek veriyorum. Sonra değiştirecek. Hep aynı yerde gelene kadar üç dört yaparsan sekiz on pasın bir anlamı kalmaz.
Hemen burada biraz devreye gireyim. Net bir şekilde duyduğunuzu düşünüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi taktik antrenman başlayınca Ekuban'ı zaten direkt olarak takımdan ayırdı Abdullah Hoca. O fizyoterapist eşliğinde takımdan ayrı olarak çalışma yapıyor. Bu antrenmanın ana mekanizması, yani ana görüşü şu. E, dört grup var şu anda. Turuncu, beyaz, gri ve yeşil olmak üzere. Burada biraz daha bağırıyor. Bunu yine açayım sesi. Açmıyor. Tamam. Şimdi burada e, sesi biraz kısayım. Anlatmak istediklerim var çünkü.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Burada dört grup var. Turuncu, yeşil, beyaz ve gri olmak üzere dört grup var. Burada amaç şu. Zaten siz de dinlemişsinizdir.
Turuncu başlayacak.
Takımın pas trafiğini artırmak. Örneğin top turuncu takımdaysa eğer onun önünde oynayan beyaz takım onun altı veya sekiz pas yapmasına izin vermeyecek. Ama turuncu takım altı veya sekiz pas yapmayı başarabilirse topu kendi sahasında bulunan, dörde bölünmüş saha şu anda, kendi yerinde bulunan alandan bir sonraki alana taşıma hakkına sahip oluyor. Böylelikle en son kaleye kadar giden takım bunu kazanıyor bu e, pas çalışmasını. E, gerçekten çok yüksek tempo, yani birazdan siz de zaten görüntülerde göreceksiniz. O altı sekiz pası yaptırmamak isteyenler var. E, Yaptırmak istemeyen takımlar var tabii. Şu anda e, beyaz takım topu yapmaya çalışıyor. Turuncu takım yeşil takımın oyuncularıyla da paslaşma hakkına sahip olduğu için sekiz on pas, altı ile sekiz pas arasında ne fazla ne eksik. altı pası düşmeyecek. Burada Salih şanssız bir şekilde topu ayağının altından kaçırdı. Ne altı pası düşecek ne sekiz pası geçecek. Bunu sahayı dörde bölünmüş şekilde düşünün. Yani defanstan topu çıkartma, orta sahada topu sağlama, kanatlara yayma ve son ona bitiriş noktasında düşünün. Ee, gerçekten bence verimli bir e, çalışma oldu. Şimdi burada beyaz takım topu kaptığı için bu sefer turuncu takım e, baskı kurup topu kalmaya, e, çalmaya çalışmak zorunda. Burada Abdullah Hoca arkadan uyarıyor. Topa sahip olmaya çalışacaksınız. Bütün oyun planınız, oyun anlayışınız bunun üzerinde olacak diyor. Zaten geçtiğimiz sezondan itibaren sürekli siz de hatırlarsınız, anımsayacaksınızdır. Abdullah Hoca daha çok topu e, oyunda tutmaya çalışan, kendi takım alanında, kendi takımında tutmaya çalışan bir oyun anlayışıydı. Oyundaydı. Ama bu sezon bunu daha fazla yapmaya çalışacak Trabzonspor. E, topa daha çok sahip olup paslarla rakip ceza sahasına girmek, en azından oyunu ikinci bölgenin ön tarafı veya üçüncü bölge diye tabir ettiğimiz rakip ceza sahasına yıkmaya çalışan bir anlayışta olacak. İşte bunun, bu formasyonun şu andaki antrenman metodunu görüyorsunuz. Tabii burada sayılıyor. beş etti şu anda. Ama burada topu kaptırdı. Zaten burada şanssız bir sakatlık yaşandı. Sakatlık pozisyonu istiyorsanız bir daha tekrar izleyelim. Yani burada bazı yorumlar görüyorum. İşte Faruk Can nasıl sakatlarsın Bruno Peres'i? Yapmayın arkadaşlar. Bu kadar acımasız olmayın gerçekten. Pozisyon icabı yaşanan bir sakatlık. Hiç kimse bilerek bir takım arkadaşını sakatlamaz. İşte görüyorsunuz. Tamamen şanssız bir sakatlık. Burada Bruno Peres ayağa kalkıyor. Hoca gerçekten çok endişeli. Çünkü zaten sol bek noktasında sıkıntı yaşanıyor. Bir oraya koşturuyor, bir buraya koşturuyor Abdullah Avcı. Yani bir sakatlık tehlikesi olmaması için. Bruno Peres tabii oldukça tecrübeli bir isim. Hemen gidiyor takım arkadaşının yanına, sağlık durumunu soruyor. Ama e, Faruk Can'ın sol ayak bileğinde gördüğünüz gibi, daha doğrusu sol ayak bilek biraz üst kısmında biraz e, darbe aldı. Ama burada antrenmana devam edemeyecek maalesef Faruk Can. Burada antrenmandan ayrılıyor. Onu da belirtiyorum ama Bruno Peres e, çalışmaya kaldığı yerden devam ediyor. O yüzden biraz ön yargılarınızı yıkın. Kesinlikle hiç kimse bir oyuncuyu, takım arkadaşını bilerek sakatlamaz. Lütfen genç bir çocuğa bu kadar acımasız yüklenmeyin.
Şimdi buradaki o antrenman bölümü bitti arkadaşlar. Şu an burada e, daha doğrusu çift kale maç bölümüne geçilecek şimdi. E, bu arada güneş de yavaş yavaş batıyor. Biraz da mizansen çekmeye çalışayım dedim ama e, ışık ters olduğu için te-, biraz yetersiz kaldı galiba kamera. Şimdi burada takım ikiye bölündü. Çift kale maç yapacaklar. Yarı sahada çift kale maç yapacaklar. Ama buranın en dikkat çekici noktası bence çok çok önemli bir detay. E, turuncu ve gri takım var görüyorsunuz net bir şekilde ama iki oyuncu Abdülkadir Ömür ve Marek Hamsik yeşil kıyafette. Bunlar joker oyuncular. Joker oyuncu diye tabir ettiğimiz oyuncular şu şekilde çalışıyor. Tabii ki futbol oynayanlar bunu çok net bir şekilde biliyordur da e, top kimdeyse bu oyuncular o takımın oyuncusu olarak oynuyorlar. Bu arada kamerayı biraz, biraz değil bayağı bir yan çekmişim. Lütfen <laughs> kusura bakmayın. Ee, ama en azından ne demek istediğimi anlatma noktasında e, biraz verimli olacaktır. Şimdi burada e, Abdülkadir Ömür ve Marek Hamsik orta sahada top dağıtma görevini sorumluluğunu, bu arada Gervinho yine klasını konuşturuyor. Üç kişi arasından rahat bir pasını attı. Ee, Abdülkadir Ömür ve Marek Hamsik orta sahada top dağıtma, takım arkadaşlarına pozisyon yaratma ve oyunu yönlendirici konumunda. En azından Abdülkadir Ömür'ü biz hep hani kafamızda kurduğumuz kadrolarda sağ kanatta yazıyoruz ya. Şu çalışma gösteriyor ki Abdullah Avcı Abdülkadir Ömür'ü biraz daha sekiz numara diye tabir ettiğimiz merkez ofansa dönük orta saha oyuncusu olarak düşünüyor. Buradaki soru işaretlerinin kısmi giderilmesi noktasında bu çalışma biraz bence e, işaret veriyor. Yine Marek Hamsik, Abdülkadir Ömür ikilisini orta sahada birlikte deneyebilir. İşte yanında kim olacak? Orası çok kilit nokta. Berat mı olacak? Yoksa bir yerli sol bek olursa e, Bakasetas'ı mı deneyecek? Yani Bakasetas Hamsik Ömür mü yapacak? Berat Ömür e, Hamsik yapıp Bakasetas'ı mı kesecek? Gervinho Nwakaeme birlikte oynatabilmek için. Buralar çok kilit. O yüzden e, sol bek transferinin kim olacaksa acilen çözülmesi gerekiyor artık. Yani yerli olacaksa ki İsmail Köybaşı e, burada şu anda haber bekliyor hala Trabzonspor'dan. Yerli bir sol bek Trabzonspor'un çok ciddi bir e, oyun anlayışını değiştirecektir. Çünkü bu sefer orta sahada e, Hamşik Bakasetas ikilisini, Gervinho Nwakaeme ikilisini çok daha rahat bir şekilde oynatma şansı bulacak Abdullah Avcı. Şu an gördüğünüz gibi e, denediği kadroda bir Abdülkadir Ömür Hamşik ikilisi iki sekiz olarak oynuyor. Hani altı numara olarak Bakasetas'ı mı oynatacak yoksa Berat'ı mı oynatacak? Veya maçlara göre bu fikri değişecek mi? Bunu <clears throat> ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama bence <clears throat> en azından oyun planı noktasında çok ciddi işaretler veren bir antrenman. Bazı arkadaşlar, abiler e, yorum yapıyor. Diyor ki ya Abdullah Hoca kızmasın sana bu antrenmanları bu şekilde anlattığın için. Bu da bizim görevimiz arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayız. Bu arada Djaniny gerçekten çok formda. Gördüğünüz gibi topu saklıyor. bir, iki, üç kişinin arasından dört çok rahat bir şekilde istediği yere topu taşıdı.
Ee, şu anda Abdullah Hoca'nın kafasındaki oyun planında ofansif orta saha diye tabir ettiğimiz on numara pozisyondaki oyuncu yok. Bir altı numara, iki sekiz, sağ sol kanat ve forvet oyuncusu. Yani klasik dört bir iki üç aslında bu sistem. Hatta şöyle dört bir iki iki bir gibi de düşünebilirsiniz. Bu arada kaleci Muhammed Taha Tepe'nin gerçekten e, çok çok şu ana kadarki e, işaretlerinin olumlu olduğunu da belirtmek istiyorum. Abdülkadir Ömür burada Hamşik'le paslas, paslaştı. Bruno Peres'in gördüğünüz gibi bindirmeleri çok çok iyi. Hiç bir şekilde e, ileri gidip orada kalmıyor. Aynı şekilde gidip geliyor. Orayı bir makine gibi işliyor. E, çok çok verimli. Gervinho Nwakaeme geldikten sonra daha rahat pozisyona girebiliyor. Çünkü bu sefer baskının e, dağılması dediğimiz durum meydana geliyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oyuncular sertlikten, agresiflikten asla vazgeçmiyor. Pozisyonu tekrar izleyin. Hani bir antrenman, işte naif olalım, öyle bir düşünce söz konusu değil. Bir top kapmak için oyuncuların çok çok net müdahaleler yapmaktan kaçınmadığını söyleyebiliriz. Koita bu arada hiçbir şekilde ikili mücadeleden korkmuyor. Zaman zaman maç içerisinde Gervinho ve Nwakaeme'nin çok fazlasıyla pozisyon yer değişikliği yaptığını da belirtelim. Bazen Gervinho sola geçiyor, Nwakaeme sağa geçiyor. Bazen tam tersi oluyor. Bir de bunun e, şu an bu görüntünün çok uzun bir hali var. Onu isterseniz yorumlarda da belirtirsiniz. Yani seslendirmeden yaklaşık yirmi sekiz dakikalık bir antrenman videosu var. Ben biraz kısaltmaya çalıştım onu. E, o şekilde de yine atabilirim. Eğer tabii isterseniz e, beğenilerinizle de bunu belirtebilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. O şekilde de gönderebilirim. Yani bazıları gerçekten çok fazla izlemek istiyor. Bazılarının internet kotasıyla alakalı sıkıntıları olabiliyor. O yüzden e, yorumlarda yazarsınız. Bir de videoyu buraya kadar izlediyseniz e, lütfen gerçekten beğenirseniz, beğendiyseniz tabii ve yorumlarınızı belirtirseniz çok çok önemli. En azından verilen emeğin bir karşılığı olması için çok güzel bir gol bu arada. Tekrarını izleyelim. Zaten bu gol e, turuncu takıma e, galibiyeti. Berat aşırıyor topu gördüğünüz gibi savunma arkasına Yusuf Sarı kontrol ediyor ve vuruyor. Yusuf Sarı'nın formda olması çok iyi çünkü sağ kanat alternatif sıkıntısı var. Burada da kazanan takımın e, yaşadığı sevinci görüyorsunuz. Burada antrenmanı bitirdi Abdullah Avcı ama e, Djaniny, Berat, e, Bakasetas ve Koray penaltı çalışması, duran top çalışması yaptılar bu son bölümde. E, ondan sonra da antrenman sona erdi. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Bir de o uzun videoyu tam halini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.